Belirlediğiniz bir koordinat. Ben 0 -60 0 yaptım, ışınlandım. Başlangıç yerine ışınladı beni. Bu istediğiniz yere ışınlanabilirsiniz ama burada da şey var. Zaten oyunda burada ışınla kimi, kendinizi nereye, kendinize öyle ışınlıyorsunuz. Kendinize ışınlamayın, başkasına ışınlanabilirsiniz. Söylediğim gibi istediğiniz kişiye ışınlanabilirsiniz. Diğer komutumuz bu. Slash kill at s, slash kill at s. Burada kendinizi öldürürsünüz. Yapmayın malı, o malı. At e yaparsanız tüm canlılar ölecek. Bak. At e yaptınız. Enter'ladınız, bakın. Tüm canlılar öldü. Tabi bunu yaratıcı mod.